Merhaba sevgili çocuklar. Füsun Öğretmenin sınıfına hoş geldiniz. Dersimiz fen bilimleri. Konumuz kuvvetin etkileri. Yeni bir üniteye geçiş yapıyoruz sevgili çocuklar. Evet, kuvvetin etkileri ünitesinde hangi kavramları öğreneceğiz? Hep birlikte inceleyelim. Kuvvet, itme, çekme, hızlanma, yavaşlama, dönme, şekil değiştirme, hareket, durma, canlı, cansız kavramlarını öğreneceğiz. Evet ve bu ünitede acaba neler merak ediyorsunuz? Merak ediyorum. Canlı ve cansız varlıklar nasıl hareket edebilir? Cansız bir varlığa kuvvet uygularsak ne olur? Kuvvet uygulanan cisimlerde hangi değişiklikler olur? Evet sevgili çocuklar, günlük hayatımızda aslında sürekli kuvvet uyguluyoruz. Bunların neler olduğunu birlikte inceleyeceğiz. Şimdi güzel bir resmimiz var burada. Bakalım. Market arabası nasıl gidiyor? Tabii ki biz onu itiyoruz. İtme kuvveti uyguluyoruz sevgili çocuklar. Yol üzerinde bir taş gördüğümüzde onu iteriz. Ya da masa, dolap, kitap kolisi ne yaparız? Çekeriz ya da itebiliriz. Evet. Ne diyoruz? Canlı varlıklar hareket edebilirler. Ben canlıyım. Bakın hareket ediyorum. Yer değiştirebilirim, koşabilirim. Hayvanlar ve insanlar sınırsız hareket ederler. Bitkiler de canlıdır ama bitkilerin hareketleri sınırlıdır. Onlar kökleriyle toprağın altında suya doğru yönelirler. Bir de yapraklarını ve çiçeklerini güneşe doğru yönlendirirler. Güne bakan çiçeklerini, ay çiçeklerini hepiniz bilirsiniz. Bir de küstüm çiçeği var çocuklar, hiç duydunuz mu? Küstüm çiçeğine dokunduğunuz zaman yapraklarını böyle kapatıyor. İncelerseniz, araştırırsanız muhakkak görürsünüz. Belki de bir kısmınızın evinde bile vardır. Evet, canlı varlıklar dedik, kendi başlarına hareket edebilirler. Cansız varlıklar ise dışarıdan bir etki olmadan hareket edemezler. Cansız varlıkları hareket ettirmek için itme veya çekme kuvveti uygularız. İtme ve çekme ile birlikte cansız varlıkları harekete geçirmek için yapılan etkiye kuvvet denir. Evet sevgili çocuklar, yanımda pek çok kitap var.
İşte fincan var. Ben bu kitabı buradan kaldırmadığım sürece asla kitap hareket etmez. Günlerce, haftalarca aynı yerde durur. Kahve içtiğim fincanım yine aynı şekilde eğer masanın üzerinde bırakırsam o şekilde orada durmaya devam eder. Ancak ben onu hareket ettirirsem hareket edebilir. Evet sevgili çocuklar, bakalım, inceleyelim neler e, kuvvet uygulanan cisimlerde hangi etkiler olur? Evet, eğer bir cisim duruyorsa kuvvet uygulandığında hareket edebilir, hızlanabilir, hareket ediyorsa durabilir ya da yavaşlayabilir, yön değiştirebilir, şekil değişebilir, şekli değişebilir. Nasıl de- şeklini değiştirebiliriz? Bükerek, vurarak, sıkarak, gererek şekil değişikliğine sebep olabilir kuvvet. Sonra e, kuvvet uygulayarak dönebilir. Duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi yavaşlatan, durduran ya da döndüren, cisimlerin şeklini ve yönünü değiştiren etkiye kuvvet denir sevgili çocuklar. Sakın bunu unutmayın. Neymiş kuvvet? Duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi yavaşlatan, durduran ya da döndüren, cisimlerin şeklini ve yönünü değiştiren etkiye kuvvet denir. Evet. Şimdi bilgi kutusuna bakalım. Kuvvet gözle görülmez. Ancak hayatımızdaki olaylarla kuvvet hissederiz. Örneğin rüzgarı düşünün. Çok kuvvetli bir rüzgar esiyor. Biz de dışarıdayız. Yağmur da çiseliyor. Şemsiyemiz var. Rüzgar şemsiyemizi bir anda elimizden alıp götürebilir. Atkımızı savurur. Ağaçların yapraklarını dökebilir. Hatta dallarını bile kırabilir çok şiddetliyse. Evet, günlük hayatta e, pek çok kuvvete maruz kalabiliyoruz. Biz cisimlere kuvvet uygulayabiliyoruz. Örneğin şimdi benim yanımda bir zil var. Ben zile şöyle bir itme kuvveti uyguluyorum. Böylece onu hareket ettiriyorum ve ses çıkıyor. Evet. İki, cisimlere uygulanan kuvvetin şiddeti arttıkça cisimlere etkisi de artar. Fincan buradan düşerse ne olur? Kırılır ve şekil değişikliğine sebep olur. Bir cevize çekiçle vurursa kırılır.
Evet, ya da hmm, iki arabanın çarpıştığını düşünelim. Böyle bir şey olmasın Allah korusun ama çok hızlı giden iki araç bir kaza yaparsa ne olur? Arabaların şekli değişir. Yani ne kadar şiddetli olursa cisimlere etkisi de o kadar fazla olur. Ama bunu şöyle de düşünebilelim iyi yönde. Diyelim ki biz bir kutuyu çekmeye çalışıyoruz. Bir kişi kuvvet uyguluyoruz. Kitap dolu bir kutu. Kitaplar çok ağırdır biliyorsunuz. Ee, ben bir kişi kuvvet uyguladığımda zorlanabilirim. Ama iki kişi kuvvet uygularsak kuvvetin şiddeti artarsa cisimlere etkisi artar ve daha çabuk e, kutuyu çekebilirim. Yerini değiştirebilirim. Evde de koltukların yerini değiştirirken annelerimize yardım ederiz değil mi? Daha fazla kuvvet uygularız. Üç, cisimlerin hızını arttırmak için hareket yönüyle aynı yönde kuvvet uygularız. Bu çok önemli sevgili çocuklar. Oyuncak arabanızda deneyin lütfen. Cisimlerin hızını arttırmak istiyorsak onun hareket yönüyle aynı yönde kuvvet uygulanır, uygularız. Daha hızlı hareket eder. Cisimlerin hızını azaltmak istiyorsak ya da durdurmak istiyorsak hareket yönüne zıt yönde kuvvet uygularız. Cisim bu şekilde gidiyorsa biz bu şekilde kuvvet uygularız. Böylece cisim durur ya da yavaşlar. Beş, çok önemli. Kuvvet ortadan kalktığında eski şekline dönen cisimler esnek cisimlerdir. Ne demek istiyorum? Örneğin sünger. Süngere şimdi kuvvet uyguluyorum. Sıktım. Şekli değişti. Şu anda kuvveti ne yapıyorum? Kaldırdım. Eski şekline döndü. O zaman sünger esnek cisimdir. Ve de paket lastiği. Bakın kuvvet uyguluyorum. Şekli değişti. Şimdi bırakıyorum. Eski haline döndü. Paket lastiği esnek maddedir. Bazı tokalarımız, saç tokaları, içinde lastik var. Esnek maddelere örnek likralı taytları verebiliriz. Hmm, İç çamaşırlarımız, atletler esnektir. Çoraplar yine esnek maddeden yapılır sevgili çocuklar. Balon da esnektir. Burada dikkat etmeniz gereken en çok belki de sizin kafanızı karıştıracak olan oyun hamuru. Çok çıkar sorularda. Oyun hamuru esnek madde değildir. Çünkü koparıyorsunuz ve ondan farklı bir şekiller elde ediyorsunuz. Tekrar eski haline dönmüyor. Oyun hamuru da normal hamur da eski haline dönmez. Yani esnek değildir. Evet sevgili çocuklar. Altı. Uyguladığımız kuvvet ile bütün cisimleri hareket ettiremeyebiliriz. Haydi apartmanın duvarını itelim bakalım. Apartmanı hareket ettirebilecek miyiz? Hayır.
Böyle altı yedi tonluk bir kamyonu ittirerek hareket ettirebilir miyiz? Ettiremeyiz. Evet sevgili çocuklar. yedi. Hareket bir varlığın başka bir varlığa göre yer değiştirmesidir. Bu da çok çıkacak. Hareket neymiş? Bir varlığın başka bir varlığa göre yer değiştirmesi. sekiz. Kuvvet etkisiyle oluşan hareketler şunlardır. Dikkat edin. Kuvvetin etkileri demiyor sadece. Hareketler. Kuvvet uyguladığımızda bir cisim dönme hareketi yapabilir, sallanma, hızlanma, yavaşlama ve yön değiştirebilir. Şekil değişikliği ayrı. O harekete girmiyor. Evet sevgili çocuklar. Şimdi bakalım sırada ne var? Harika bir etkinlik var. Bu karşınıza çok çıkacak dediğim bir etkinlik. Şöyle büyütüyorum, büyütüyorum, büyütüyorum. Evet. Kuvvet hızlandırır, yavaşlatır. İki araç görüyorsunuz. Mavi ve kırmızı. İkisi de aynı yönde hareket ediyor. Batıdan doğuya doğru. Sevgili çocuklar, şöyle kalemimi alayım. Şurası batıdır. Şurası doğu. Araçlarımızın ikisi de batıdan doğuya doğru hareket ediyor. Mavi araca hareketin yönünde bir kuvvet uygulanıyor. Kırmızıya ise hareket yönünün ters yönünde bir kuvvet uygulanıyor. Bu durumda hareket yönüyle kuvvet yönü aynı olursa araba hızlanır. Ters yönde ise kuvvet, o zaman araba yavaşlar ya da durur. Yani durabilir de çok fazla kuvvet uygularsak durur ya da yavaşlayabilir. Şimdi birkaç resim daha inceleyeceğiz sizinle birlikte. Bakalım. Evet. Şöyle bir uçağımız var sevgili çocuklar. Yine kuvvet yönü ve hareket yönü verilmiş bize. Hareket yönüyle uygulanan kuvvet yönü aynı. O zaman ne diyeceğiz? Hızlanır. Balonumuza bakalım. Ama bakmadan önce şöyle bir e, tekrar ileriye doğru alayım. Evet sevgili çocuklar. Burada neye dikkat edecekmişik? Hareket yönüyle kuvvet yönüne. Eğer aynı yöndeyse hızlanma hareketi olur. Burada da hareket yönüyle kuvvet yönü aynı. O zaman hızlanma hareketi olur. Trenimize bakalım. Hareket yönü batıya doğru, kuvvetin yönü de batıya doğru. Sonuç yine hızlanma.
Buradaki örnekler genel olarak hızlanma ama belki aşağıda yavaşlama da vardır. Evet, şöyle son resimlerimize geldik. Bir bisiklet. Sizler de seviyor musunuz bisiklet kullanmayı? Bakalım hareket yönü bu tarafa doğru, doğuya doğru. Uygulanan kuvvet yönü ise tam tersi. O zaman bu bisiklet yavaşlama hareketi yapar. Yine köpeğini gezdiren minik bir kız var. Köpeğin hareket yönü bu yönde batı tarafında, uygulanan kuvvet doğu tarafında. Yani çekiyor. O zaman yine yavaşlama hareketi görülür. Bir de ördeğimize bakalım. Hareket yönü, kuvvet yönü birbirinin zıttı, ters. O zaman yavaşlama belki de durma bile olabilir. Evet sevgili çocuklar. Bu arada e, konu sunumu Bilgi Sepetim Rap Rap Fen Bilimlerine ait. Devam edelim. Bakalım sırada ne var? Evet, bize bazı resimler verilmiş. Altlarına uygulanan kuvvetin türüne göre itme kuvveti mi, çekme kuvveti mi onu yazacağız sevgili çocuklar. Yine resimlerimizi büyütelim ki rahat rahat yapalım. Bu arada itme e, ve çekme kuvveti bazen bir arada görülebilir. Bazen sadece iteriz, bazen sadece çekeriz. Bazen itme ve çekmeyi aynı anda yaparız. Mesela yazı yazarken itme ve çekmeyi aynı anda uygularız. Badana yaparken duvarları fırçayı hem iteriz hem çekeriz. Resim yaparken boyama çalışmalarında aynı zamanda bir tahtayı testereyle keserken itme çekme hareketi aynı anda olur sevgili çocuklar. Resimlerimize bakalım. Bir kıza ne yapıyor öndeki kişi? Çekiyor sevgili çocuklar. Evet, bu çekme, çekmenin ç'si. Buradaki hareket şu anda aslında e, duruyor. Ama çekme şeklinde düşündüm ben bunu. Böyle kendine doğru çekme. Evet, burada ise çocuklar çok sevdiğimiz bir oyun oynuyor. Halat çekme oyunu. Adından belli. Çekme. Karşılıklı iki grupta ne yapıyorlar halatı? Çekiyorlar. Devam edelim resimlerimize. Evet. Süper. Şöyle hepsini görebilir miyiz acaba? Evet evet, hepsini göreceğiz şimdi. Süper oldu bu.
Buzdolabının kapağı. Ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Çekme kuvveti. Burada da yine itme değil de arkadan böyle sırtını dönmüş. Ne yapıyor? Yine çekme kuvveti. Evet, bir market arabası ufaklıkta içinde ne yapıyor anne? Market arabasını itiyor. Elektrik prizi itme. Televizyonun kumandası, televizyonu açmak için bile kumandaya bir kuvvet uyguluyoruz. Düğmesine basıyoruz. İtme ve arabanın kapısını açma. Yine burada çekme kuvveti var. Sevgili çocuklar, evin kapısını düşünelim. Dış kapısını genel olarak iterek açarız. Ama balkon kapıları e, bizim evde öyle, bilmiyorum sizin nasıl, içeri doğru açılıyor. O yüzden de e, çekerek açıyorum. Bazen yani kapılar değişebiliyor. Bazı kapılar iterek, bazıları çekerek açılabiliyor. Pencereler yine dışa doğru açılıyorsa e, itiyoruz, içeri doğru açılıyorsa çekiyoruz. Sevgili çocuklar, kuvvetin etkilerini işledik. Kuvvet dönme hareketi yaptırabiliyor. Ondan sonra şekil değişikliğine sebep oluyor. Cisimleri hızlandırıyor, yavaşlatıyor, yön değiştiriyor. Ee, biraz burada sohbet etmek istiyorum. Örneğin masa tenisi oynayan oyuncular ne yapıyor? Topa vuruyorlar. Top bir oraya bir buraya yön değiştiriyor. E, futbolcular yine e, gol atmaya çalışırken birbirlerine topu veriyorlar, pas atıyorlar. Yön değişiyor. Evet. Yön değiştirmeye başka örnek ne verebiliriz? İşte araba viraja geldiğinde yön değiştirir. Evet. Sallanma, salıncak sallanma hareketi yapar. Beşik sallanma hareketi yapar. Dönme, saatin akrep ve yelkovanı, atlı karınca, dönme dolap, onlar da dönme hareketi yapar. E, durağa yaklaşan araç yavaşlama, kırmızı ışıkta araç durma, e, perondan uzaklaşan tren hızlanma, havaalanından havalanan uçak hızlanma hareketi yapar. Havaalanına geri dönerken ise artık yolculuk bitmiş, iniş yapacak, yavaşlama hareketi yapar. Evet, araçlarda frene bastığımızda ne oluyor?
Durma hareketi oluyor. Demek ki bunların olmasına sebep hep neymiş? Kuvvetmiş çocuklar. Bu bölümde kuvvetin etkilerini işledik. Daha sonra bunlarla ilgili soru çözümleri gelecek. Evet çocuklar, takip etmeye devam ediyorsunuz. Abone olmadıysanız lütfen abone olun ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.